Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci sınıf konusu olan çarpma işlemini öğreneceğiz. Peki çarpma işlemi nedir? Parmak kaldırdığınızı görüyorum. Çarpma işlemi toplama işleminin kısa yoldan yapılmasıdır. Arkadaşlar burada 3 farklı çiçek çeşidimiz var. Haydi hep birlikte söyleyelim. Lale, papatya ve gül. Lalelerimizi saksılarımıza aldık. 2 tane saksımız var. Bu saksımızda 3 tane, bu saksımızda da 3 tane lale var. Peki saksılarımızdaki toplam lale sayısını nasıl buluruz? Evet, toplama ile. Hadi gelin hesaplayalım. Burada 3 lalemiz, burada da 3 lalemiz. Toplam 6 lalemiz. Şimdi bu çiçek sayılarını çarpma işlemiyle nasıl hesaplarız ona bakalım. Çarpma işlemi toplananları aynı olan toplama işleminin kısa yoldan yapılmasıdır. O zaman hadi başa dönelim. Çiçeklerin sayısını çarpma işlemiyle hesaplayalım. Çocuklar, kaç tane saksımız vardı? Evet, 2 tane saksımız vardı. Toplananlar nelerdi? Üçer tane laleydi. Yani 2 tane 3 diyerek çarpma işlemimizi yapıyoruz. 2 çarpı 3 eşittir 6 oldu. Şimdi buketlerdeki papatyaları sayalım. Toplam papatya sayısını toplama yardımıyla bulabiliriz. Haydi sayalım. Toplamaya başlıyorum. 2, 4, 6, 8 ve 10. Toplam 10 papatyamız oldu. Peki kaç buketimiz var? Hep birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Her bukette kaç papatya var? 1, 2, 1, 2. Hepsinde 2 tane papatya var. Toplam 5 papatya buketi vardı. Ve her bukette 2 tane papatya vardı. O zaman 5 tane 2 deriz. Ve 5 çarpı 2 eşittir 10 olduğunu buluruz. Şimdi son çiçeğimiz olan güllerimizi sayalım. 4 vazo var ve her vazonun içerisinde üçer tane gül var. O zaman toplam kaç gül vardır? Üçer ritmik sayarak başlıyorum. 3, 6, 9, 12. Evet, toplam 12 tane gülümüz oldu. Şimdi geldik güllerin sayısını çarpma işlemiyle hesaplamaya. 4 tane vazo ve her vazoda 3 tane gül vardı.
Toplanan sayımız 3'tü. O zaman 4 kere 3'ü hesaplayalım. 4 çarpı 3 eşittir 12 tane gül oldu. Videomuz burada sona erdi. Sizler de hem eğitici hem eğlenceli videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Unutmayın, bu kanalda tüm ayına matematikmiş gibi.